Merhaba arkadaşlar. Ben Mlp ve Lps herşeyimden Rainbow Dash. Bugün sizlerle Pou oynayacağız. 15 abone özel. Tabii 15 abone özel videomuzu çok geciktirdik biliyoruz. Hatta 10 abone ve 5 abone kutlaması da yapamadık. Ama oyun oynayarak şey yapacağımı söylüyorum. Bugün size Jet Pou oynayacağız. Ya! Of! Bu oyun yüzünden tabletini kıranlar da varmış. Ah. Ya! Ay çok zor bir oyun. Yapanınız varsa nasıl yapıyorsunuz arkadaşlar ya? Lütfen yardım edin. Galiba bütün bir dakika bununla geçecek gibi. Tamam arkadaşlar. Ben pes ettim. Pes ettim. İptal oldum. Foot Drop oynayacağız. Bu oyunda çok iyi değilim. Ama eskiden tam bir berbattım. Tam bir berbattım. Ama şimdi iyi gibiyim. Şişmanladı yazık yavrucuk. Aa, görmedim. Yiyip yiyip şişmanlıyor ya. Sonra obez olacak. <laughs> Bir de tatlı tuzlu karıştırıyor. Nasıl yapıyor ya? Hızlanmaya başladı arkadaşlar. Aa. Yeni skoru da alamadım. Neyse. Push Sounds. This is the best game.
Bu hafızayla ilgili bir oyundur. Aa, bu ne biçim oyun ya? Çok garipmiş. Bir de şu güzeldi. Başka bir tane güzel. Ha bu. Araba kullanıyorsun, çok güzel. Hatta ben burada bilerek Pu'mu öldürüyorum. Görünmüyor bu. Görünmüyor. Görüntü netleşmediği için özür dilerim arkadaşlar. Işıktan diye düşünüyorum. Ya da başka bir şey de olabilir. Çok net değil ama. Diğer türlü hiç net değil. Ama en azından şu öndeki Pu, arkadaki de hayvancı. Pu oyununu bilenler biliyordur. Düşersen seni öldürürüm. Duydun mu beni? Allah! Oho! Bir keresinde ben bu bölümde ne oldu bilemezsiniz. Bir anda takla attı, ölecek sandım. Ay pardon arkadaşlar. Ölecek sandım. Ama takla atıp yerine geri döndü. Çok garipti. Evet.
Galiba buradaki oyunlarımız bu kadar. Ama daha yapacağımız şeyler var. Şu anda 6 dakika geçti. Diğer bir pony başka bir şey sunacak arkadaşlar. Mesela Smash'ta oynayabilirsiniz. Ben size onun ellerine bırakıyorum. Hoşçakalın. Bu arada ben pony değilim. Bir minişim. Evet. Bugün sizlerle Smash'ta oynayacağız. Tabii Rainbow Dash öldüğü için sürprizi müprizi kalmadı. Ha bu arada diyelim. Eğer İngilizce ile ilgili bir sorularınız olursa bize sorabilirsiniz. Ya da mesela ödevleriniz. Çünkü ben İngilizce konusunda çok yetenekliyimdir. 85-90 olan bir öğrenciyim. Asla 4 almadım. Bir kere almış olabilirim. Ama bir kere. Evet arkadaşlar. Pool'umuzdan çıkıyoruz. Ve Smash'te giriyoruz. Smash'ı ben çok seviyorum. Bilenleriniz vardır yani. <coughs> Şimdi bu arada ben size bize bir şey soracağım. Geyiklerin ayağı mı vardır yoksa galiba toynağı vardı. Ne oluyor ya? Neden böyle bir şey yapıyorsunuz? Size şikayet edeceğim. Smash It bizim canımızdır, canımız. Onu nasıl bize yasaklarsınız? Açılınca geliyorum. Açıldı bile. <laughs> Görüyor musunuz arkadaşlar? Ben önceden bu oyunun amacını şey sanıyordum. Şu öndeki hani taşlar var ya, hareket eden taşlar. Ama sonra topum gidiyordu, bitiyordu. Ben de diyordum ki aa nasıl çoğaltacağız diyordum. Sonra dedim ki acaba üçgenlere vursam bir şey olur mu dedim. Vurdum. Ondan sonra anladım ki üçgenlere vurunca şey oluyormuş. Top kazanıyormuşsun. Garip bir şeymiş. İşte böyle tam görülüyor değil mi arkadaşlar? Of ya.
Oh. 50 topumuz var. Ay. Şarjım azalmış da. Ekranım karardı. Eğer telefonum kapanırsa şey yapacağım ne yazık ki. Hani ne yazık değil ki kutlama yapacağız arkadaşlar. Şu anda kutlamayı arkadaşlar hazırlıyor. Ben sadece sizi oyalıyorum o kadar. Miniş ve poniler olarak biz bir araya geldik. Ve size özel bir kutlama hazırlıyoruz. Sizlerin iyiliğinize. Evet arkadaşlar 10 dakika oldu. O yüzden hemen kapatıyoruz ki hemen şey gerek kalsın. Hadi hemen sürprize koşuyoruz. Koşun. Açayım mı? Daha değil. Şimdi açayım mı? Aç hadi. Sürpriz. Evet arkadaşlar. 15 abone, daha doğrusu 18 abone olduğumuz için çok teşekkür ederiz. Bu bir teşekkürümüzün hediyesi. Soru cevap kısmında sorularımızı bilene bu hediye paketi verilecek. Yani ya paket derken o minişimiz verilecek anlamında. Ve size bu cupcake'i ikram etmek istiyorum. Ve içinde ay, bir mumu bile var. Bakın. Mumlu bir cupcake. Yani sizin doğum kekiniz. Şaka yapıyorum. Bugün doğum günü değil. O yüzden bu sadece 15 abonemize özel bir cupcake. Bize 15 abone, hatta 18 abone taşıdığınız için sizler harika bir dostsunuz. Bu iyiliğinizi asla unutmayacağız. <laughs> Mutlu seneler, mutlu okullar ve şimdiden doğum gününüzü kutlarım.